Bunu ben yarışmada da anlatmadım.
Aa, çok iyi.
Okulumu bırakıp bir seyyar köfte arabası aldım kendime.
Ya.
İsmini de Harbi Köfte Sucuk koydum <laughs> falan.
Çok güzel.
Müşteri dedi ki, usta dedi, neden dedi MasterChef'e katılmıyorsun? Bir kayıt yaptırdım. Benim ilk gittiğimde orada söylediğim şey, almazsanız siz kaybedersiniz. Burada da Aslan Burcu devreye giriyor.
Tam bir tipik Aslan Burcu.
<laughs> Öyle bir girişimiz oldu. Mehmet Şef'in orada söylediği tepkiyi söylüyorum. Krem brûlée bilmeden bunu nasıl yaptın?
Nasıl?
Harbiden tebrik ediyorum.
Vay.
Zaten
En keyif alarak oh dediğiniz. İyi ki yedim.
tekten geçerim ben, İskender derim. Zaten o yüzden dönerci açtım. Döner bizim abi.
Evet ya, bence de bizim.
Döner bizim.
Bence... Nasıl?
Abi şimdi ısırdı.
Abi bir yutağa düşseydi var sana.
Yemek Nerede Yenir YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün MasterChef yarışmacılarından Barış Demir'le birlikteyiz. Öncelikle bizi konuk ettiğiniz için size çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz sizlere geldiğiniz için.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Şimdi bizler sizi tanıyoruz ama tanımayan arkadaşlarımız için Barış Demir kimdir?
Kendimizi tanıtalım. Ben 25 yaşındayım. Aslen Elazığ Karakoçanlıyım ama İstanbul doğumluyum. İstanbul Kartal doğumluyum. İlk öğrenim hayatımı İstanbul'da geçirdim. Ondan sonrasında ufak bir Mersin serüvenim oldu, 2 senelik. Ondan sonra tekrar İstanbul'a dönüp burada İstanbul'a hayatıma burada devam etmeye başladım.
Okulunuz mesela bunun üzerine mi okudunuz? Mesela gastronomi üzerine okudunuz mu yoksa hani alaylıyım ben diyenler oluyor ya genelde.
Yok yok yok, hiç alaylı değilim.
Ha, yani eğitim aldınız. Heh, onu merak ediyorum.
Tabii ki eğitim aldım.
Ailede var mıydı? Mesela evet.
Ailede de vardı. Şöyle kebapçı bir köfteci bir aileden geliyorum.
Oo, zaten içinden
Evet, evet, evet,
Dönerci bir aileden geliyorum.
yani.
Yani
evet.
<laughs>
ondan sonracığıma Antalya'da bir gastronomi mutfak sanatları okula gittim.
Hı hı.
Antalya Bilim Üniversitesi'ne.
Hı hı.
Orada bir sene eğitim gördükten sonra dedim ki bence yemek yapmak okulda değil mutfakta öğrenilmeli. Hemen radikal bir karar alıp okulumu bırakıp bir seyyar köfte arabası aldım kendime.
Kesinlikle. Ya bunu bilmiyordum.
Antalya'da. Bunu ben yarışmada da anlatmadım.
Aa, çok iyi.
Evet, evet.
Aynen, bir seyyar köfte arabası aldım. İsmini de Harbi Köfte Sucuk koydum <laughs> falan.
Çok güzel.
<laughs> 2 ayda muhteşem paralar kazandım.
Akıyor bu akşam maşallah.
Oo.
Ondan sonrasında dedim ki benim bu işi profesyonelliğe dökmem gerekiyor.
Hı hı hı.
Nasıl dökebilirim bu profesyonelliğe? İstanbul'da Mutfak Sanatları Akademisi var.
Aa, evet
Evet, evet,
Belki biliyorsunuzdur.
evet.
evet, evet biliyorum.
Çok hızlı bir eğitim verip hızlıca sizi sektörün içine atıyor.
Evet.
Bir stajyeri de ayarlıyor.
Hı hı. Hı hı.
4 ay orada eğitim gördükten sonra bir staj yerine gittim. Fine dining bir mutfağa.
Hı, wow, süper.
Orada kendimi geliştirdim. 2 sene yaklaşık orada çalıştım.
Hı hı.
Ondan sonrasında yarışmaya katılma serüvenim başladı.
Peki ben bir şey soracağım.
Aynen. Tamam.
Neden köfte? Köfteyi ailede çok mu güzel yapıyorlardı? Neden köfte aklınıza geldi?
Şimdi bunu da anlatacağım.
<laughs> Anlatın anlatın.
Evet, evet, evet. Çok merak ettim.
<laughs> Şimdi şöyle, ben o zamanlar aşçı değildim.
Evet.
Aşçı olmadığım için de para kazanmam gerekiyordu.
Hı hı.
Evet.
Bunu da bir gün ben köfteyi kendim yapmaya çalıştım. Köfteyi kendim yaptıktan sonra olmadı.
Bir baktınız çok güzel oldu.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Olmadı.
Yani köfte olmadı.
Sonra anneden tarif mi alındı?
Hayır, şöyle oldu. Çok bilindik bir köfte markasından ben gidip köftelerimi almaya başladım.
Ama bu bilindik köfte markasının köfteleri yaklaşık bir tanesi 70 gram geliyordu. Bir ekmeğin içine 3 tane koyarsam 210 gram yapıyordu ve ben zarara giriyordum.
Peki bu köfte arabasına satmak için mi?
Tabii tabii. Ben gidip bu markadan köfteleri alıp hassas terazide evde kendim küçültüp ekmeğin arasına koyup bu şekilde satmaya başladım ve çok ciddi paralar kazandım.
Küçültüp. <laughs> Çok iyiymiş.
Helal olsun.
Oo, çok iyiymiş.
Aynen.
Peki o zaman MasterChef'e katılmaya nasıl karar verdiniz? Tabii ki böyle bir süreciniz vardı. Karşınıza mı çıktı birisi, hadi gel bak böyle bir yarışma vardı. Varmış katıl mı dedi. Nasıl oldu?
O günü hiç unutmuyorum. Patates doğruyordum mutfakta. Mutfakta da komi olarak çalışıyordum.
Hı hı.
Daha herhangi diğer pozisyonları görmemiştim.
Hı hı.
Yani daha aslında işin başındaydım. Ama kendime çok güveniyordum. Araştırırsam yapabileceğimi biliyordum şimdi. Bu gastronomi işi birazcık araştırmaya dayalı.
Hı hı. Tabii tabii.
Ne kadar araştırırsan, ne kadar emek verirsen onun karşılığını alıyorsun.
Denemek falan değil mi? Hı hı. Hı hı.
Mutfakta bir gün patates soyarken öyle dalmıştım soyacaktı. Böyle uzun uzun uzaklara bakıyordum. Komi bir arkadaşım vardı, Büşra. Buradan da ona selamlar gönderiyorum.
Selam Büşra.
Selamlar.
Büşra ve Seyit Han'a çok selam gönderiyorum. Büşra dedi ki usta dedi, neden dedi MasterChef'e katılmıyorsun? Benim de hani hiç MasterChef izlediğim de yoktur. Hiç izlemedim.
Ha, bilmiyordum.
Hayatımda hiç izlemedim.
Evet, evet.
Ya dedim ki nasıl bir yerdir acaba falan. Bir kayıt yaptırdım. Kayıt yaptırdıktan sonra geri döndüler. Ondan sonra işte ilk seni sözlü mülakata çağırıyoruz. Sözlü mülakata gittim. Sözlü mülakatta güzel bir sözlü mülakat geçirdim. Orada zaten bir halı sahanın içerisine giriyorsunuz. Yaklaşık orada 6-7 kişi oluyor yan yana.
Ay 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 ay. Çok heyecanlı.
6-7 kişi oluyor. İşte İrem abiler, Behçet abiler karşıdan sana sorular soruyorlar.
Hmm.
Benim ilk gittiğimde orada söylediğim şey birazcık egolu davrandım orada.
Eyvah eyvah eyvah.
Yani
Kriter var mıydı yani şu bir kulaktan dolma şunu dersen içeride işte etkili olur falan diye.
öyle bir yer değil. Sadece kendinden emin konuşman gerekiyor.
Biraz enerjiye de bakıyorlar bence, değil mi?
Evet, evet kesinlikle.
Yani ekranda o enerji nasıl duracak bence çok önemli.
Kesinlikle, kesinlikle bu yani çünkü bazı insanlar var, söz hakkı veriyorsun. Adam hiç konuşmuyor. Put put gibi böyle duruyor.
Ay evet.
Yani
Baştan elendi.
Evet işte. O önemli.
kimsenin işine yaramaz ki.
Kesinlikle öyle.
Yani benim ilk orada söylediğim şey
Aynen.
La bizi kim alabilir?
almazsanız siz kaybedersiniz. Burada da Aslan Burcu devreye giriyor.
<laughs> Aynen.
Devreye.
Tam bir tipik aslan burcu.
<laughs> Öyle bir girişimiz oldu MasterChef'e.
Evet.
Hı hı.
Peki MasterChef'e katıldıktan sonra ilk hayatınızda ne değişti?
Benim MasterChef serüvenim de birazcık enteresan aslında. Yani kendimce düşündüğüm zaman çok enteresan geliyor.
Hı.
İkinci turda, ilk sene MasterChef'te ikinci turda biz 3 kişi içeri girdik. 3 kişi yarışıyorsunuz ve bir kişi sadece kazanıp yukarı çıkıyor. Bize bir tatlı verdiler. Krem brûlée tatlısı.
Aa, evet çok severim.
Evet.
Ben o tatlıyı hayatımda hiç görmemiştim.
Hı. Tadını da bilmiyorsun.
Hiç yememiştim.
Evet, evet.
Nasıl olduğunu da yapıldığını da bilmiyorum.
Evet.
Yanımdaki bir arkadaşım da, yani yarıştığım arkadaşım da iyi bir tatlıcıydı. İyi bir yerde çalışıyordu.
Hı hı.
Diğeri de Doğuş grubunun tatlıcısıydı. Ya ben
Oo.
Dolayısıyla zor.
içeri girerken zaten şu kafayla girmiştim. Bunu her insan hisseder. Der ki hani ben buraya bitti yani buraya
Bittik.
<laughs>
Evet, bitti.
kadarmış.
Bitti.
Kazanamayacağım diye.
Evet.
Buraya kadarmış ama yaptım. Mehmet Şef'in orada söylediği tepkiyi söylüyorum.
Krem brüle bilmeden bunu nasıl yaptın?
Nasıl?
Harbiden tebrik ediyorum dedi.
Vay süper.
Ama ben bile ya bu şans mı ne artık bilmiyorum.
Ama elin tadı vardır ya. Bak buna ben çok inanıyorum yani. Bir şey yaparsın, sen yaparsın olmaz ama sen yaparsın güzel olur
Kesinlikle. Kesinlikle.
Onu da şöyle anlatayım.
mesela.
Çalıştığım mutfakta bir gün dondurma yapılacaktı. O gün de tatlıcı gelmemişti. Benim de o gün dondurma yapmam gerekiyordu.
Hı hı.
Ben o gün dondurma yapmasaydım hayatım değişmeyecekti.
Ya işte.
O gün dondurmayı yapıyorum. Karşıma böyle bir şey çıkıyor. Aynı şeyler, aynı tekniklerle yapılıyor.
Şans işte.
Şans.
Anladın mı?
Çok güzel, çok güzel.
Hayatın bir yerinden tuttuğun şey başka zaman karşına çıkıyor yani.
Peki bu kadar yemek arasında yapmayı en çok sevdiğin, yani mutfağa gireyim de bu yemeğe bayılıyorum yemek için değil ama yapmak için en sevdiğiniz nedir mesela?
Aşçı yemek yapmayı sever ya. Asla yemek ayırmam.
Ama hangisi böyle niş, böyle niş bir şey var mı ya?
Ya fine çalışmayı çok seviyorum.
Ben bunu yapmayı çok seviyorum. Hmm.
Özellikle böyle füzyon mutfağını kullanmayı, moleküler gastronomiyi kullanmayı çok seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama böyle anam babam hangi yemeği yapmayı seviyorsun derlerse patlıcan güveçe bayılıyorum mesela.
Aa süper. Bu değişik bir
Wow.
Yani
cevaptı değil mi?
Evet.
patlıcan güveçe bayılıyorum.
Peki yemeği en sevdiğiniz yemek?
Evet.
Ben zaten
En keyif alarak oh dediğiniz. İyi ki yedim.
tekten geçerim. Ben İskender derim. Zaten o yüzden dönerci açtım.
Süper. Çok iyi.
Evet, döner ama döner güzel yani. Ben de severim.
Ben de severim.
Aynen güzel.
Yani ben İskenderciyim, o yüzden dönerci açtım.
Harikasınız.
<laughs>
Peki MasterChef şeflerin arasından, o üç şef arasından böyle anlaşamadığınız, fikir ayrılığı yaşadığınız oldu mu?
Ya ben bu soruyu burada üç şefimi de çok seviyorum.
Neden? Bir de nedenini de soralım ama.
Gerçekten üçünü de çok seviyorum. Üçü de çok babacan insanlar.
Hı hı.
Hani yarışmada görüldüğü gibi değil. Aslında dışarıda da şu an Mehmet Şefi, Somer Şefi, Danilo Şefi arayayım. Diyeyim ki şefim şuna ihtiyacımız var, şunu çözmemiz gerekiyor. Ellerinden gelen her şeyi yaparlar.
Çok iyi.
Ne güzel. Açılışınıza geldiler mi?
Hepsi geldi.
Çok
Bir yer daha açayım, oraya da gelirler.
Ay ne kadar güzel. Ay harika.
Ya çok güzel insanlar.
Bu da işte sevilmekle ilgisi var.
Tabii canım.
İletişimle alakalı.
İletişimle ilgisi var.
Gerçekten
Kesinlikle.
Çoğu yarışmacıya da yapıyorlar zaten.
öyle.
Yani biz onlarla işte bir süre ilerledikten sonra artık aile gibi oluyoruz.
Öyle mi?
Hı hı.
Aile gibi olduktan sonra da işte bizi çocukları gibi görüyorlar.
Çok güzel.
Geliyorlar, gidiyorlar.
Aynen değil mi? Destek veriyorlar.
Tabii canım. Ya,
Çok güzel bir şey.
Çok güzel.
aynen öyle. O yüzden teşekkür ediyorum burada.
Çok teşekkürler.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Diğer şeflerle aranızda şey var mıydı? Sürtüşmeler olan ya da böyle fikir ayrılıkları yaşadıklarınız.
Sadece tabii ki yarışmanın içerisinde, yarışma çok kurtlar sofrası gibi bir yer.
Evet.
Yarışmada herkes o sırada yani 40 dakikan var. 40 dakikada en iyi yemeği çıkarman gerekiyor. İnsan psikolojisi, yarışmaya gelmişsin. Ne kadar biriyle duygusal bir bağ kursan da orada sen birinci olmak istiyorsun.
Evet tabii canım. Son iki.
En çok şu isimle dediğiniz var mı? En çok şu isimle hiç anlaşamadık arkadaşım dediğiniz.
Ya ilk sene Fatma Nur diye bir olay vardı. Fatma Nur'la gerçekten çok zorlanıyorduk. Fatma Nur bizi bezdirmişti artık ama Fatma Nur'u da seviyorum.
İsmini duydum.
Ona da buradan selam ediyorum.
Ona da çok selam söylüyoruz.
Artık herkesi çok seviyorum.
Ama yarışmadan çıktık artık.
<laughs> Ve <laughs> tabii canım.
O yarışmada kaldı. Yani şu an biz onları konuşuyoruz.
Evet, artık bitti.
Yarışmada ben çok gergindim ama.
Yarışmadayken tabii.
Ama hepiniz öyle olmaz mısınız? Bir yarışma var, bir şampiyonluk var. Herkes onu istiyor, mücadele ediyor, bir şekilde bir şeyler ortaya koyuyor.
Evet.
Tabii ki de öyle olur
Tabii ki fikir ayrılıkları
Ama şimdi
yani.
çıkacak.
yarışmada da şöyle bir şey var. Şimdi ilk 20-25 kişi başlıyorsun. Bu 20-25 kişi böyle 10 kişiye, 8 kişiye düşene kadar
Elene elene.
Aynen.
kimse gerçek yüzünü göstermiyor.
Doğru değil mi?
Ya ama bu doğru gerçekten.
Doğru, doğru.
Kimse gerçek yüzünü göstermiyor. Nasıl böyle 10'lara, 12'lere, 8'lere geliniyor abi?
Ben buyum diyorsun.
Ay.
İş bitiyor. Herkes gizlediklerini çıkartıyor.
<laughs> Taşları döküyor eteğindeki.
Tabii canım ama yarışma bu. Ya, her yerden bakmak lazım.
Evet, evet. Kesinlikle. Peki, şimdi bir tek burada şubemiz var. Maslak'tayız. İstanbul Maslak'tayız bu arada.
Hı hı.
Burada bir şubemiz var. Gelecek şubelerimiz var mıdır? Bir planınız var mı? Biraz böyle ufak bize tiyolar verirseniz.
Ben bu dönerciyi kurarken aslında yapmak istediğim şey bütün dünyaya yayılmaktı.
Hı hı.
Çünkü niye bir dönerci açtım? Bunu da çok soruyorlar bana.
Hı hı.
Sen hani hep söylüyordun fine dining, fine dining, neden bir dönerci açtın?
Hı hı.
Ben şöyle düşünüyorum. Dünyada döner olayı gerçekten çok eksik.
Hı hı.
Yani mesela Almanlar, Yunanlar mesela bunu Ciro diye bir şey olarak satıyorlar. Almanlar Berlin döneri diye satıyorlar.
Aa.
Döner bizim abi.
Evet ya, bence de bizi.
Döner bizim.
<laughs>
Bence de bizim, evet.
Döner bizim, baklava bizim, bunlar bizim.
Evet.
Ya.
Bizim bunlara sahip çıkmamız gerekiyor.
Evet, evet. Doğru. Doğru, kesinlikle doğru.
Aynen.
Bir Türk genci olarak şöyle düşündüm. Dedim ki bizim en çok dünyada sevilen ürünlerimiz arasında ne var? Bir döner, iki cağ kebabı, üç de kebap. Hangisini yapabilirim? En sevdiğim ürün ne benim? İskender. Tak dönerci. Yani bunu bütün dünyaya tanıtmak için bu yola çıktım.
Çok mantıklı.
Logomu tasarlarken bir gün Fenerbahçe'nin sponsoru olabilmek için bu logoyu tasarladım.
Vay.
Wow.
Bunu da ilk defa buradan duyuruyorum.
<laughs> Çok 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 iyiymiş.
Wow.
Peki restoranınıza geldi bir tane müşteriniz.
Hı hı.
Oturdu ve yemeğini yedi. Birazcık böyle beğenmedi gibi oldu.
Yüzünü ekşitti.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Siz yanına gidip böyle hani bir diyalogda bulunuyor musunuz? Nasıl davranırsınız böyle bir durumda?
Ben zaten bütün misafirlerimizin elimden geldiğince yanlarına gitmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü eleştiriye açık bir insanım ve diyorum ki efendim umarım memnun kalmışsınızdır.
Hı hı. Hı hı.
Beğenmediğiniz bir şey varsa lütfen söyleyin ki kendimizi değiştirelim. Çünkü biz daha bu sektörün içine yeni girdik. Daha 6 aylık bir mekanız.
Hı hı.
Herkesin damak lezzetine hitap etmiyor olabiliriz. Ama şunu söylüyorum, eleştiriye açık olduğumuz için adam mesela bunu beğenmedi.
Beğenmese bile memnun kalksın diyorsunuz,
Tabii canım ha.
Evet, evet.
değil mi? Çok önemli bir şey.
Ya onu beğenmese biz ona başka bir şey gönderiyoruz. Onu onunla kapatmaya çalışıyoruz.
Gönlünü alıyorsunuz bir şekilde.
Tabii canım ya, müşteri memnuniyeti her şeyden önemlidir.
Yani kesinlikle müşteri her zaman haklıdır.
Aynen öyle. Her zaman haklı.
<laughs>
Barış Demir'e göre yemek nerede yenir?
Barış Demir'e göre yemek nerede yenir? Yemek dönerci Barış Demir'de yenir.
Çok iyi.
Vay süper, gayet iyiydi.
<laughs> Son soruya
Çok mütevazisiniz.
<laughs> Noktayı koyduk.
nokta. Ya ben Aslan Burcu'yum.
Aa, evet, yapacak bir
Maalesef.
Çok teşekkürler.
şey yok diye.
Çok sağ
Çok
Rica ederim.
olun.
teşekkür ederim.
Ben özellikle şöyle bir şey söylüyorum. Beni sevenlerin, beni takip eden insanların Yemek Nerede Yenir'e abone olurlarsa benden de kucak dolusu öpücükleri gönderiyorum.
Övücükler, çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Barış şefimizin yemeklerini deneyeceğiz, dönerini deneyeceğiz. Haydi gelin.
Hadi deneyelim.
Şimdi şefimizin bizim için hazırladığı sofraya bakar mısınız? Önce gözlerimiz doyacak, birazdan karnımız doyacak.
Şundan bahsetmek istiyorum. Bu mozzarella peynirli bir beyti sarma.
Of, bayılırım mozzarella'ya ben.
Bu İskender'imiz.
Hı hı. Dürümümüz de var burada.
Dönerimiz benim önümde.
Aynen. Porsiyon aynen.
Hadi deneyelim.
Hadi deniyoruz. Ya eti ağızda dağılıyor değil mi? Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Muazzam. Bir de ben peynir seven birisi olarak bayıldım.
Evet. Ama bunu her yerde görmedim ben. Herhalde buraya özel bir şey. Sorarız birazdan şefimize de. Of of of. Bu nedir? Bu nedir? Bakar mısınız?
Nasıl?
Abi şimdi ısırdı.
Abi bir yutağa düşseydi var sen.
Güzel. Çok yakışmış. Çok yakışmış.
Şefimiz geldi. Hemen konuşturalım.
Şefimiz geldi, evet.
Efendim bu bizim spesyal ürünümüz.
Bayıldık.
Mozzarellalı beyti sarmamız.
Bayıldık buna biz.
Beyti sarma.
Peki başka bir yerde duymadım ben.
Bayıldık.
Bu size özel mi?
Bu şeyde Ankara'da bunu SSK diye satıyorlar. Sos soğan kaşar. Tabii Ankara'da Aspava vardır belki bilirsiniz.
Gerçekten mi? Ben bilmiyorum. Aa, Aspava'yı biliyoruz, evet.
Aspava'da da bunu SSK dürüm olarak satarlar. Sos soğan kaşar derler.
Aa, çok iyi.
Biz de bunu değiştirdik. Mozzarella peyniri koyalım dedik içerisine.
Nasıl yakışmış.
İnanılmaz yakışmış.
Daha böyle füzyon mutfağına yakın
Çok yakışmış.
Harika, elinize sağlık. Bir de etiniz ağızda dağılıyor.
olduğu için.
Çok güzel.
Şunu anlatayım. Salatamız da bizim çok özel.
Hı hı.
Bildiğiniz üzere içerisinde evet roka var.
Roka mı o?
Roka kendi yaptığımız içerisinde kırmızı lahana turşusu, tulum peyniri, ceviz, zeytin.
Deneyelim. Of, bayılırım turşuya da.
Biraz çeşitli bir salata kullanıyoruz.
Çok güzel ama.
Patates kızartmamız da Niğde'den özel agri anne patatesi yapıyoruz.
Anne patatesi, değil mi?
Aynen.
Çok güzel tadı.
Donuk patates değil. Bu da benim kendi özel sosum. Sweet chili mayonez dediğimiz.
Çok güzel. Hafif bir acılığı var.
İçerisinde trüf ve acı kullanıyoruz.
Hı. Evet ama tadı çok güzel.
Acıyı severiz.
Beğendiniz mi?
Harika. Bayıldık şefim.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Çok sağ olun. Ne demek?
Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben içeri geçiyorum.
Ellerinize sağlık.
Tamamdır.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Afiyetler olsun. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Mikrofonu alacağım, gel.
Ha. Ben de ne yapıyorsun?
O zaman biz bu muhteşem lezzetleri yemeye devam ediyoruz. Siz de kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Görüşürüz.